Kaydımı başlattım. Oyunuma giriş yapayım. Az önce altyazıları okudum ama boşuna okumuşum. Hikayeye basıyorum. Yeni oyun diyorum. Standart olsun. Metropoldür. Lan şu yazıyı niye okumama izin vermedin?
Эпидемия распространилась быстрее любой болезни в истории.
Bu salgın modern tarihteki herhangi bir salgın hastalıktan daha hızlı ilerliyor. Derhal dağılmamız gerekiyor. Öfkeli kalabalık şehirde dolaşıyor, binaları ateşe veriyorlar. Yetkililer bu gece daha fazla isyan çıkmasını bekliyorlarmış. Yanlış okudum. Birçok ciddi kesik var. Şehir genelinde acil durum ilan edildi.
Мы официально объявляем карантин на юго-западе США.
Власти
Karantina altına almışlar yarısını yetkililer derken ki
Честность, самоотдача, порядочность – это ключевые ценности, лежащие в основе корпорации Umbrella.
bağlılık, dürüstlük ve bütünlük. Bunlar Umbrella şirketin yapısını oluşturan temel değerlerdir. Bayağı dürüstler.
И на этой основе мы продолжим строить светлое будущее для всех.
Bu hepimiz için daha parlak bir gelecek inşa etmeye devam edecek olan temellerdir. Her şeyi süper asker yapmak için. Uçağın yarısı gözükmüyormuş gibi hissediyorum ama sizde de öyle mi? Oradaki yazıyı görmedim. Aa, burayı tekrar izleyeceğim. Gene kafamı çevirdim, okumaya çalışıyorum. Da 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 da. Aha, bir tane beğeni aldım. Kimin eli çarptı acaba? Ben kaydımı başlatmış mıyım? Başlatmışım. Burası da tamam, burası da tamam. Geçtim geri.
Aha. Aha çürüyorum.
О, нет!
Aynı tepki verim dedim. Az önce de görmüştüm. Az önce söyledim, tekrar söyleyeyim. Zombi olmak istemişimdir her zaman. Bu arada şuradakileri kapatabilirim. Bunlar bana zarar. Ee, şunu kapat. Bunu kapat. Bunu kapat. Tıkşın. Günaydın kelebek. Ne sövüyorsun lan?
С каждой ночью все хуже.
Her gece daha da kötüleşiyor.
Еще три дня, и я наконец уберусь отсюда.
Üç gün daha sonra bu şehire veda edebilirim. Az öncekileri tekrar okumam lazım.
Слишком много таблеток.
Çok fazla hap. Az iç az. Özel hayata saygı duymuşlar. Fazla ayrıntılı koymamışlar, iyi. Az önce bunları <laughs> okudum. Yine okuyacağım, imdat. Ejin efendim. Teşekkürler bu arada mesaj attığın için. Jill'in raporu. yirmi altı Eylül bin dokuz yüz doksan sekiz. Tarih bilgim çok kötüdür, unutacağım. Umbrella ile ilgili o karmaşanın ardından çoktan iki ay geçti. Askıya alınmam yüzünden soruşturma tam olarak umduğum gibi ilerlemedi. Bulduğum bu yazılı kayıt belki de STARS memuru olarak son görevimin kanıtı olacak. Sadece hakikat ile sonuçlanmasını umut edebilirim. Oyunun adı ne? Resident Evil üç. Giriş yaptığında aşağıda yazıyor. T virüsü. Bu virüsten enfekte olan tam bir zombiye dönüyor gibi görünüyor. Aşağıda belirtilen birkaç farklı yol aracılığıyla bulaşıyor. Enfeksiyon kapmış bir bireyden alınan ısırığın vücutsal sıvıların karışmasına yol açması. Enfeksiyonlu leş yemiş olan kargalar ile temas kurulması virüsün dayanıklılığı nedeniyle havadan bulaşma ihtimali hiçe sayılamaz. Olaydan kurtulmayı başarmış olanların henüz belirti göstermediği dikkate alınmalıdır. Yani olaydan kurtulmuş olman hasta olmadığın anlamına gelmiyor. Bunun virüsün uzun kuluçka dönemiyle veya enfeksiyona dayanıklı olmamızla alakalı olup olmadığı belli değil. Ha, okuyamıyorum. Bu araştırma dönemi bittikten sonra bile uyanık olmalıyız. Benim için ufak uyuma güçlüğü yaşamamın dışında iyi durumdaymışım gibi görünüyor. Yine de çok umutlu olmamalıyım. Her şeye rağmen bu bir uzun kuluçka dönemi olabilir. Yani belirtim yok ama hasta olabilirim diyor.
Araştırma notları: Ecza şirketi pazar payında sektör lideri. Ecza şirketi olarak kamufle olurken askeri silah üretimine odaklanıyor. Ayrıca gizlice e, ayrıca gizlice biyolojik silahlar üretiyor. Arklay Dağları Araştırma Tesisindeki T virüsü sızıntısı konak olayı olarak doğrulandı. Raccoon şehri yetkilileriyle iş çevrilmesi. Belediye Başkanı Warren'ın ofisine büyük bağışlar. Şehri etkin bir şekilde kontrol ediyor demiş. Ben bu kadını daha önce görmüştüm. İkinci oyunda. Bir şey daha yok muydu? Ha, buradaydı. Mühürsüz zarf. Beni evde kalmaya mecbur ettiler. Sokağın karşısındaki adamlar pencerelerinden yedi yirmi dört beni izliyorlar. Irons'ın adamları mı, Umbrella'nın mı bilmiyorum. Ve zaten aralarında çok bir fark yok efendim. Aa, beni sev attığın için teşekkür ederim Ecrin. İyi seyirler. İnşallah burada eğlenebilirsin. Ne yapmaya çalıştıklarının farkındayım. Beni yıpratmak istiyorlar. Boyun eğmem için işkence yapıyorlar ve işe yarıyor. Zar zor yemek yiyorum, zar zor uyuyorum. Delireceğim, yaşayan bir ölü gibi hissediyorum. Ama kazanmalarına izin vermeyeceğim. Şehirden kaçmak ve hesap vermelerini sağlamak için bir yol bulmak zorundayım. Elbette beni susturmak için birilerini göndereceklerdir. Eğer öldürüldüğümü öğrenirsen veya benim gibi insanlara artık ne yapıyorlarsa, araştırmayı benim bıraktığım yerden devam, devralmak zorundasın. Dosyalarımı ilişikte gönderiyorum. Bu mektup yakalanmadığı sürece sana bilmen gereken her şeyi anlatacaklar. Bu gece yola çıkıyorum. beş gün. Bana şans dile. beş günün iki günü geçmiş. Takvimde gözüktüğüne göre kalmış üç gün. Ya da uzun süredir takvim tutuyor. Şöyle bir sağa sola bakayım. Burada da not var. Bir meslektaşımın mesajı. Jill Valentine. Selam, nasıl gidiyor? Irons'ın sana uzaklaştırma verdiğine hala inanamıyorum. Tam bir saçmalık. Temmuz ayındaki cehennem çukurundan sağ kurtulduğun için sana madalya takılması gerekiyordu. Ama sen de etrafta dolanıp sorular sormayı bırakmadın. Umarım sesimi çıkarmadığım için bana kızgın değilsindir. Her şey çok hızlı gerçekleşmişti. Stars Kuvvet'in gururuydu. Amir hepimizi aniden terhis ettiğinde kesin olarak işimi kaybedeceğimi düşünmüştüm. Raccoon şehrini terk etmeyi planladığını duydum. Uzaklaştırmayı dinlemek, uzaklaştırmayı dinlemek olarak kabul etmeyeceğini tahmin etmiştim. Sadece arkanı kollayacağına söz ver. Umbrella işlerini bozguna uğratmaya çalışırken duyarsız kalmayacaktır. Kendine dikkat et Jill. Efendim. Ha, bir şey yazmışsın ama bana mesaj gelmedi. Stars Alpha takımı şimdi ve daima. Not. Fark edilmemesi için bu mesajı pizzacıya vermek zorunda kaldım. Büyük boy mega mat Supreme'in tadını çıkar. Tüm iş arkadaşlarından. Mantıklı.
Ejin hediyen için teşekkür ederim ama sohbet edersen benim için daha hayırlı olur. Hediye delisi değilim. Teşekkür ederim yine de. Ben merak ettim, yine de bu suyu kapatacağım. Az önce suyu kapatınca zombi gelmişti. Bismillah diyorum. Az önce ışık açıktı çünkü. Burnum akmasın, burnum akmasın, burnum akmasın, burnum akmasın. Güzel, burnumdan kan gelmiyor, zombiye dönüşmüyorum. Ne kadar çok kendine bakıyorsun. Ben de kendim